Şahıslar adına ilk söz Çanakkale Milletvekilimiz Sayın Muharrem Erkek'e aittir. Süreniz 10 dakika Sayın Erkek.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Bugün maalesef Diyarbakır'da PKK terörü yine can aldı. Yaşamını yitiren yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun, ailelerine de sabır diliyoruz. Bugün 8 Nisan Dünya Romanlar Günü ve dünyanın ve ülkemizin yaşadığı olağanüstü durum sebebiyle ülkemizdeki tüm Roman mahalleleri ki hemen hemen her ilimizde vardır. Onlar da bu zor dönemde sosyal devleti yanlarında, mahallelerinde görmek istiyorlar. Değerli milletvekilleri, aslında konuştuğumuz, samimi olmak gerekirse örtülü bir af. Bunun adı örtülü af. Çünkü yalnızca bu dönemde değil, Cumhuriyet tarihi boyunca benzer düzenlemeler hep geldiğinde bunu hukukçular, herkes tartıştı. 2018 yılında yine infaz kanunu değişiklikleri gündeme geldiğinde AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, benim bir ilkem var dedi. İlkem de şudur: devlet ancak kendisine karşı işlenen suçlarda affedici olabilir. Kişilere karşı işlenen suçları bizim af yetkimiz yoktur demişti. O zaman da infaz kanunu görüşülüyordu. Bu bir örtülü aftır. Ama bir taraftan da şu da bir gerçek: suçluyu kazıyınca altından insan çıkar. Bu dengeyi çok iyi kurmak zorundayız. Değerli milletvekilleri, ülkemizde 268 kapalı cezaevi, 83 açık cezaevi, 4 çocuk cezaevi, toplam 355 cezaevi var. Ve 355 cezaevinde de tutuklu ve hükümlü olarak toplam 300 bin insan kalıyor. 300 bin. Bizimle aynı nüfusa sahip Almanya'da tutuklu ve hükümlü sayısı toplam 62 bin. 300 bin, 62 bin. Avrupa'da her 100 bin insanda ortalama 100 kişi ceza infaz kurumlarında. 100 bin insan içerisinde ortalama 100 kişi ceza infaz kurumlarında. Bizde 350. Yani 3 katından daha fazla. Demek ki ciddi sorunlarımız var.
Asıl sorunumuz adalet. Devletin temeli olan, hayatın temeli olan adalet. Çünkü adalet çürüdüğü zaman, adalet yok olduğu zaman huzur da yok, mutluluk da yok, aş, iş, ekmek de yok. Ve tabii ki böyle bir ortamda suç oranlarını azaltmak da mümkün değil. Şimdi geçici düzenlemelerle cezaevlerini boşaltmak, rahatlatmak gerekiyor. Çünkü kapasitenin çok çok üzerinde insan maalesef tutuklu ve hükümlü olarak cezaevlerinde. Peki geçici düzenlemeler ne olacak sonuçta? Birkaç yıl sonra göreceksiniz maalesef cezaevleri yine dolacak ve yine ağır infaz sorunlarıyla karşı karşıya kalacağız. Çünkü 17 yıllık, 18 yıllık tek başınıza iktidarınızda adalette de yapısal reformlara el atamadınız, gerçekleştiremediniz. Şimdi düzenleme genel kurulda kabul edilip yürürlüğe girince tabii örneğin 6 yıl ceza almış biri rüşvetten diyelim veya başka bir suçtan bir gün bile cezaevinde kalmayacak. 3 yıl denetimli serbestlik infaz rejimiyle dışarıda olacak. 10 yıl ceza alan bir kişi 2 yıl yattıysa derhal tahliye olacak. Öbür türlü bu kanun yürürlüğe girdikten sonra işlenen suçlarda mesela 6 yıl alan bir kişi yaklaşık 2,5 yıl yatacak. Bugün alan hiç yatmayacak, yarın alan 2,5 yıl yatacak. Veya hakaret suçundan 10 ay hapis aldınız, ertelenmedi, paraya çevrilmedi, 4 ay yatacaksınız. Bu tip düzenlemelerle karşı karşıyayız. Eğer meclis, Cumhuriyetin ve devletin en önemli organı olarak, yasama organı olarak infaz düzenlemesinde ceza indirimini kişilere karşı işlenen suçlarda, topluma karşı işlenen suçlarda bir hak olarak görüyorsa, kendisine karşı işlenen suçlarda da bir düzenlemeye gitmeli. Belli suçları dışarıda tutarsınız, silahlı terör örgütü gibi, darbeye teşebbüs, hükümeti devirmeye teşebbüs gibi, ondan sonra devlete işlenen suçlarda da bir infaz indirimine gidersiniz. Ama buna cesaret edemediniz ve büyük bir eşitsizlik ve adaletsizlik yarattınız. Onun için bu teklifte vicdan ve adalet yok. Değerli milletvekilleri, çok önemli çelişkiler var. Vaktim sınırlı olduğu için kısa kısa değineceğim. Örneğin Türk Ceza Kanunu 220. maddede 4'te 3'lük infazı 3'te 2'ye indiriyorsunuz ki 220. madde biliyorsunuz terör örgütü değil, çıkar amaçlı suç örgütleri indiriyorsunuz ama öbür taraftan da alt sınır ve üst sınırı arttırıyorsunuz Türk Ceza Kanunu'nda. Bir tarafta arttırıyorsunuz, bir tarafta infazda lehe düzenleme yapıyorsunuz. Derin bir çelişki. Hakim karar vermiş, dosya istinafta ya da Yargıtay'da Hükmü veren mahkeme sanık tutukluysa tahliye edebilecek. Bu da ciddi sorunlara yol açacak bir uygulamada düzeltilmesi mutlaka gerekiyor. En önemlisi değerli milletvekilleri, geçici bir düzenleme ile açık cezaevindeki tüm hükümlüler hiçbir suç ayrımı olmadan ya da kapalıda olup da açık cezaevine geçmeye hak kazanan tüm hükümlüler Covid-19 sebebiyle geçici tahliye ediliyor. Hükümlülerle ilgili geçici düzenlemeyle bunu getiriyoruz. Evet, Covid-19 sebebiyle geçici tahliye izinli kabul ediliyor. Peki tutukluları niye geçici bir düzenlemeyle izinli kabul etmiyorsunuz, geçici tahliye etmiyorsunuz? Neden? Değerli milletvekilleri, Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan niçin cezaevinde? Gündemdeki bir konuyu, kamuoyunun bildiği bir konuyu gazetecilik gereği haber yaptıkları için. Murat Ağırel niçin cezaevinde? İktidarı rahatsız eden, gerçekleri ortaya koyan bir kitap yazdığı için. Fatih Portakal bir tweet atıyor. Vatan işgal altındayken uygulanan tekalifi milliye Cumhurbaşkanı tarafından gündeme getirildiği için, ki hiç doğru değil getirilmesi, hiç doğru değil. Onunla ilgili bir ironi yapıyor, eleştiri yapıyor. Güzel de bir anlatımla yapıyor. Hem Sayın Cumhurbaşkanı suç duyurusunda bulunuyor, hem de Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu. Ona da talimat veriliyor. Talimatla bağış toplanıyor, talimatla suç duyurusu yaptırılıyor. Bunlar doğru değil. Bakın, bir gazeteci kutsal din duygularını istismar ettiği için tutuklandı 2 hafta önce. Ama bakara makara diyen biri büyükelçi yapıldı. Bu zihniyet doğru değil. Bu anlayış doğru değil. Yasaklarla, bu tip uygulamalarla adaleti tecelli ettiremeyiz. Osman Kavala tutukluluğu 2,5 yılı geçti. Bakın, tutukluluk diyorum. Hakkında verilmiş bir ceza yok, hüküm yok. Bir de aksine beraat hükmü var. 2,5 yılı geçmiş bir tutukluluk olur mu? Siz yargıyı silah olarak kullanıp özel bir husumetle birine karşı kullanırsanız adaleti yok edersiniz. İnfaz rejimini de düzeltemezsiniz. Hiçbir şeyi düzeltemezsiniz. Onun için nasıl açıktaki hükümlülerle ilgili geçici bir düzenlemeyle geçici bir tahliye getiriliyorsa, ceza muhakemesi kanunu eklenecek geçici bir düzenlemeyle de belli suçlar ayrık tutularak Belli suçlar ayrı tutularak geçici tahliye ya da adli kontrol getirmelisiniz. Başka türlü bu düzenleme kamuoyunun vicdanında yer bulmaz. Tutuklu gazeteciler var, avukatlar var. Tutuklu sosyal medyada düşüncelerini, eleştiri amacı düşüncelerini sert bir şekilde paylaştığı için cezaevinde olan insanlar var. Bunlar içeride kalmaya devam ederken birçok suçluyu dışarıya çıkartmak kamuoyu vicdanında yer bulmaz değerli milletvekilleri. Daha çok konu var ama şimdi onlara yer vermemiz mümkün değil. Çok değerli hukukçular var bu çatının altında. Ben de 20 yıl ceza avukatlığı yaptım. Biraz önce de söyledim. Suçluyu kazıyınca altından insan çıkar. Tabii ki böyle düzenlemelere bir zorunluluk arz ettiği zaman getirilebilir. Ama eşitliği, hakkaniyeti ve adaleti sağlamamız mutlaka gerekiyor. Ömer Hayyam'ın çok güzel bir sözü var. Adalet kainatın ruhudur der. İşte bu teklifin ruhu yok. Bu teklifin içinde adaletin ruhu yok. Onun için kamuoyu vicdanında tam anlamıyla yer bulmuyor. Onun için adaleti tecelli ettirmiyor. Bu şekliyle kabul edilirse sakat doğacak. Gelin bu eksiklikleri giderelim. Gelin birlikte çalışalım. İvedi bir şekilde adaleti, hakkaniyeti, eşitliği tesis edelim diyorum.